Anacım. Ya babam bana kızmasın Aslıya kızsın. Eyice uzaklaştı bu kız bizden ya. Selam söyleifti size. Ya anne doğum günümü hatırlamadı benim bu. E sizin e, evlilik yıl de bilmiyor. Tamam ben söylemedim ama ben işte onu test ettim. Ya yani bakayım hatırlayacak mı dedim ben. Ondan ya. Yani. E, Volkan selam söyle. Kim kim mi oturuyoruz burada? He şey var, Sertaç var. Ha şu var, bu var işte. Böyle. Tamam, ben akşam geleceğim aracım. Hadi öptüm. Ya tamam, dışarıda yemeyeceğiz, geleceğim. Hadi öptüm. Heh. Yani sadece merak ettiğim için soruyorum Volkan. Yani ben sert mıyım? Şu muyum, bu muyum? Yani hangisiyim? Aşkım, sen benim gönlümün prensesisin ben. Ha? Red Sonja'msın benim. Volkan, anlamıyorum ben bunu. Yani neden böyle annene karşı biz bir gizlilik içindeyiz ki? Yavrum, romantizmi bozdurmamak için ya. Ailenin iki kişinin arasında ilişkide ne yeri varmış kardeşim? Aile niye söz sahibi oluyormuş? Bu ikimizin arasında bir ilişki ya. Değil mi? Biz bozmayalım ya ayıp geliyor yani bana yine. Hani ben seninle beraber olmaya başlamadan önce annenleri daha çok görüyordum. Merhaba abi. Merhaba yenge. Volkan dehşet diyor aldım abi garantili. Var mısın? Birinci ayak hemen abi. Hadi ya. Meyve aşkım. Pilli gıda bunlar. Ne değil, lifli. İşte ondan enerji. Volkan, bir şey söyleyeyim. Ben bu at yarışı muhabbetine tamamen karşıyım. Aşkım atlar bizden daha güzel yaşıyor be. Sucuk olacakların sporcu oluyorlar işte daha güzel. <laughs> ya Sertaç, Yaprak böyle hayvansever olduğu için yani. Böyle işlere hassas biraz ondan. Hayır, ben senin at yarışı oynamana karşıyım. O zaman iş benden çıkar abi. Ne? Ne diyorsunuz ya? Ya Yaprak... Ee, senin bu işlere kafan ermez. Sana ne kızım? Karışma ya. Al Allah Allah ya. Yani. Senin yaptığın her şey beni ilgilendirir Volkan. Abi bir tatsızlık olmasın. Bırakalım bu işi. Bak bitti gitti işte. Ben girmeyeyim abi bu işe ya. Üzmeyelim yengeyi Volkan. Ee, ne yapıyorsun ya? Ne oluyor be? Abi siz bir çiftsiniz. Ne çifti ya? Ne oluyor be? Tabii abi bir tatsızlık olur, bir şey olur. Ondan sonra benden bilirsiniz abi. Yok ben girmiyorum abi. Sertaç. Biliyor musun, benim volkanlara bile gitmem yasak. Aa, bu ne biçim bir şey abi? Olur mu böyle şey hiç ya? Sertaç, kazandı bir sütlaç ya, bir şey ye. Çeneni tıka, sus yeter ki. Biliyor musun, aile birlikte olduğumuzu bile bilmiyor, bilmeleri de yasak. Aa, pes yani. Bir yaşıma daha girdim yenge ya. Bana bak, başka yaşına giremeyeceksin biraz sonra ha. Sus diyorum oğlum ya. Karıştırma ortalığı ya. Aa, Sertaç. Annem anne muhabbeti beni kasar kızım. E, Bunlar eski insan şimdi ciddiye alır falan yapma ya. Ama ben zaten ciddi değilim abi. Sertaç bak önüne kazan dibi koydum. Yani bir sus diye çenen tıkansın diye. E, tıkamazsa ben gerekli tıkamayı yapacağım yani. Tepeme <laughs> attırma benim ya. Volkan ben İffet teyzeyle saklan maçı oynamaktan sıkıldım. Hem Aslı da söyleyin kurtulun diyor. He öyle diyor Aslı her şeyi biliyor zaten. Sarı çıyan, çok bilmiş. E Volkan, Aslı'ya çok gülmüş deme. Tıt, tıt. <laughs> ben de diyorum ki, bu muhabbette bir Taceddin eksikti, o da geldi. <gülüyor> <gülüyor> He, bir dedim Volkan. Nasıl, Aslı iyileşti mi? Yok, hala hasta. Telefonu da kapalı yatıyor evde. Aa, ama hasta değil. Tamam, tamam. Nasılsın yenge? Sağ ol. Şöyle böyle. Aa, Volkan, yengemi üzme. Vallahi kırk yılda buldun efendi bir kız. Sonra kulakları değişiriz ha. Hı? Ya Taceddin, <laughs> Zaten şimdi sinirlerim tepemde, külahına falan... Efendim? İyi günler. Ee, Lerzen Hanım'la görüşmek istiyorum ben, ona ulaşmaya çalışıyorum. Yanlış oldu birader, yanlış. Aa, bir bir, bir dakika, bir dakika. Kim arıyor acaba? Ben Cem. Ya geçen hafta kendisi bana fal bakmıştı. E, bu hafta tekrar bir seans istiyorum eğer mümkünse. Ha, e, tabii tabii yollarız. Siz yeter ki isteyin. E, ben demin sesi karıştırdım da bir arkadaşıma benzettim. Ona yok dedirtiyorum az. <laughs> Yalnız şimdi e, müsait değil. E, çıkan numaradan sizi arayalım mı? E, benim kendisiyle konuşmaya çok ihtiyacım var. Ya çok teşekkür ederim ilginize. Tamam ben haber bekliyorum. İyi günler. İyi günler, iyi günler. Kimmiş? Kimi arıyorlar? Şey ya öf, evlere servisiniz var mı diye soruyorlar da. E, e, Volkan kardeşim, e, sizin yaprak yengemle ne kadar oldum maşallah. Acı oğlum daha ailenin haberi yokmuş biliyor musun? Ne? <laughs> Aa, ne ayıp! E, nasıl böyle bir şey olur Volkan kardeşim ya? <laughs> evet. gençler yaşam Neşem yerinde olmasa. Neyse. <laughs> Red Songjam benim. Bitkisel güzellik. Botanik kraliçesi. Yağmur ormanlarından gelen nefes. Ha? <gülüyor> <gülüyor> Tema bak lan? Ben geldim teslim oldum bana. Ha? <laughs> Vallahi dedim ki yaprak anneciğim babacığım bu durum benim canıma tak etti. Ee, bu kız benim hayatımın kadını. siz onu yakından tanıyın dedim yani. <laughs> hayatımın kadını mı dedim gerçekten? Daha neler neler dedim aşkım. Biz dedim öyle aylarda birlikteyiz yani öyle bir gecelik bir şey değil ki. Seviyeli bir ilişkimiz var dedim. Yani dünya alem duysun sesimiz dedim ya. Ay Volkan, ne giysem acaba yarın akşam? Aman yaprak, hanım hanımcık bir şey giy güzelim. Ne olur bak bunlar yaşlı insanlar. Böyle oturuşuna, kalkışına falan dikkat et değil mi aşkım? Lütfen. Yani biliyorsun durumları ya. Ama Volkan onlar zaten beni seviyor. Niye sorun olsun ki? Ya yaprak bunlar yüz yaşında ya. Allah Allah. Ne diyorsam onu yap. Yumurtadan yeni çıkmış gibi davran ya. Daha önce hiçbir şey yaşamadın. Tecrübesizsin, tertemiz, saf, böyle naif, sudan damlası gibi bir şeysin, tamam mı? Aa, içki mi içki içiyorum deme sakın. Ben yalan söylemeyi sevmiyorum ki Volkan. Im. Ya yaprak, yalan falan değil bu ya. İdare edeceksin durumu. Bak babamın tansiyonu var, yaşlı adam ya. İyi peki, nasıl istersen. İyi peki, nasıl istersen. Canımı yerim kız, ben senin. Red sanacağım benim. <laughs> sakın dekolte falan giyme ha. Tamam mı? Ulan Aslı, ulan Aslı. Yatacak yerin yok senin ya. Yani. Volkan. Heh. Bu akşam sinemaya gidelim mi? Yok aşkım. Bu akşam önemli bir işim var. Eski <laughs> bir dostu ziyarete gideceğim. <gülüyor> <gülüyor> ya anne. Allah aşkına, ne gerek var bu hazırlıklara ya? Evdekilerle Allah ne verdiyse yeriz işte. Olur mu öyle şey oğlum? Elin kızı geliyor. Resmi bir gece bu gece. Ay başında başladı hafif hafif ama neyse. Ya ne resmiydi anneme? Allah aşkına arkadaş arasında gibi sen düşün bu işi ya. Yok canım. Kaç aydır birlikteymişsiniz. Adık olsun diyorum işin, ne yapalım? Ne? Adım adık olmasın anne, neler diyorsun? Abartma ya, ne olur ya. Rahat eve girsin, çıksın diyorum canım. Ne? Bu ne bu? Ne? Sen rimel mi sürdün? Hah, gel bakayım aşağıya, gel. Ne rimeli ya? Ay bu moda mı? Ha bu kız mı sürdürüyor sana bu rimelleri? Ne bu? Söyle Volkan! Anne belki Aslı, ben uyurken sürdürmüştür ya. Espri olsun yani, öyle espri anlaşıyor, öyle ya. Ayağımın altından Allah'a sen. Ben duş alacağım terledim. Tamam tamam, güle güle. Yaprak, bak böyle babam politikadan falan bahsederse... E, ...çok doğru söylüyorsunuz. E, falan yap, böyle onayla suyuna git tamam mı? Ya Volkan onlar beni tanımak istiyor. Niye rol yapıyorum ki? Ya, ya Resulcan, yorma beni artık ya. Ne diyorsam onu yap ya. Bak. Hanım amcık ol, tamam mı? Saygılı ol. Annem oturmadan sakın oturma. Böyle e, önünden yürüme. Arkasından yürü, böyle pıtı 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 pıtı. Bir falan filan. Böyle e, mütevazi ol. Hanım ol. Ya Volkan, bunlar bana çok zor geliyor ya. Bizim ailede böyle şeyler yoktur. Yani bizim aile demokratik ailedir. Herkesin eşit hakkı vardır. E o zaman siz aileci kavga birliğine girin. Rahat rahat yaşayın orada. Biz böyleyiz kızım, yerse. Niye benimle öyle konuşuyorsun Volkan? Ya aşkım pardon evet, biraz abartılı oldum. Sinirlerim bozuk, kusura bakma yaprak ya. Ee, üstümde çok baskı var ya. Bir de bak bir şey söyleyeceğim, bu saçını... ...böyle kahverengiye falan boyasak... ...kırmızı mırmızı kesin bir şey der bunlar ya. Hani senin red sonucan. Aşkım bak üzme beni ya. Sen benim red soncamsın tabii de... ...hani bari bir şekil var, böyle bir... ...değişik, hanım bir şeyler yap diye söylüyorum. <laughs> rastı, ne işler açtım başıma ya. Lan hayatımın en zor gecesi var. Volkan? Ne oldu? Senin gözünde rimel mi var? Ne? Ne bileyim ya? <laughs> Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sana. Bursa'nın biraz yukarı. Altın izadeden sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası